Bir gün güreşlerin yapılacağı bir alan için bu masraf biraz fazla bir masraf. Onun için biz burayı çok yönlü kullanmayı düşünüyoruz. Yani burada artık yıl sonunda, yaz döneminde vatandaşlarımızın, şey, okullarımızın yapacağı her türlü yıl sonu etkinlikleri, bizim zaman zaman yapmış olduğumuz etkinlikler, konserler ve vatandaşlarımızın bir kır düğün salonu gibi orayı bedelsiz olarak kullanabilecekleri çok güzel, çok yönlü inşallah orayı bir alan yapacağız. Tabii birazdan da bir tartışma konusu olacak bir konumuz var. Birkaç konumuzdan bir tanesi daha doğrusu. Sizlerin özellikle bu konularda fikirlerini almamız gerekiyor. Bizim biliyorsunuz Dursunbey'de en büyük eksikliklerimizden ve Balıkesir'de belki tek ilçe olmamız kapalı pazar yerimiz yok. Her gelenin sorduğu, bizleri eleştirdiği en önemli konulardan bir tanesi de kapalı bir pazar yeri. Yani yine bu pazar yerinde sadece senenin bir günü, haftanın bir günü, senede de elli iki gün kullanılacak bir yer değil, yine bunu çok yönlü, her türlü etkinlikte kullanılabilecek. Allah korusun, memleketimiz biliyorsunuz birinci derece deprem bölgesi. Yani yarın bir gün geçmiş dönemlerde olduğu gibi bir sarsıntımız olsa, evlere giremeyecek bir durumumuz olsa, insanların yaz günü veya kış gününde barınabilecekleri üstü kapalı bir yerimiz yok. Bütün amaçları düşünerek çok yönlü güzel bir pazar yeri. Burada artık otomobil pazarından yine dediğim gibi isteyen vatandaşlarımız düğün yapmak olayı da dahil olmak üzere çok yönlü olarak kullanabileceğimiz bir kapalı pazar yeri. Tabii en büyük eksikliklerimizden bir tanesi de mezbaha. Özellikle kasap arkadaşlarımızın bizlere defalarca söylemiş olduğu mezbaha olayı. Şimdi yeni bir kararname çalışması yapıldığını duyduk ve belki birkaç gün içerisinde bu kararname çıkacak. İnşallah Dursunbey'e Balıkesir'deki ve diğer vilayetlerdeki kurban bayramlarında kullanılan kurban kesim noktaları gibi büyükbaş ve küçükbaş hayvanların kesilebileceği bir hayvan kesim merkezi. Bunun yanında da vatandaşın işte etini saklayabileceği, bizim üretmiş olduğumuz Meyvelerin de saklanabileceği bir soğuk hava deposu. Bizim tabii özellikle soğuk hava deposunda bugüne kadar biraz elimizi de ağır tutmamızın sebebi Dursunbey'de özel sektöre ait biliyorsunuz bir tane soğuk hava deposu var. Biz hep bunu çalışır diye düşündük. Hatta defalarca iş yeri sahibiyle de görüştük. Buranın ucuz bir bedelle kiraya verilmesi konusunda. Fakat kira bedellerinin ve masraflarının yüksek olması, orada saklanacak meyvenin maliyetlerinin, saklama maliyetlerinin çok yüksek olması sebebiyle maalesef orası faaliyete geçmedi. Ama dediğim gibi inşallah birkaç ay içerisinde yaz dönemi başlamadan önce Dursunbey'de bir hayvan kesim noktası ve küçük bir mezbaha, yeni mevzuat değişikliğiyle beraber onun yanına da küçük bir soğuk hava deposunu projelerini ve yerini hazırlıyoruz. Ona çok kısa zamanda başlayacağız. Tabii büyük şehrimizle beraber yapacağımız hizmetlerden bir kısmı bu. İşte az önce de anlattım. Her yıl seksen kilometre asfaltımızı, altyapımızı, e, şehir içi kanalizasyon çalışmalarını. Bizim tabii hükümetimizle de sunmuş olduğumuz birçok proje var. Bu projelerle birlikte önümüzdeki yıl planlanan, şu anda ihale aşamasına gelmiş birçok hükümetimizde proje var. Bunlardan bir tanesi defalarca çeşitli ortamlarda söylemiş olduğumuz bizim Yaşlı Bakım Rehabilitasyon Merkezi. Buna birkaç yer düşündük, bir türlü yer bulamadık. En son hastanenin olduğu yeri istemiştik, eski hastanenin olduğu yeri. Orada da bir problemimiz oldu ve şu anda geçen hafta Ankara'ya gittiğimizde Aile Sosyal Politikalar Müsteşarımıza dosyamızı teslim ettik. Dedi bundan sonra artık bu iş bende, siz merak etmeyin. En kısa zamanda ben bunun ihalesine çıkıp inşallah sizlere çok güzel bir yaşlı bakım rehabilitasyon merkezini faaliyete geçireceğini söylediler. Şimdi yer olarak da yine Hıdırlık'ta meteorolojinin olduğu yer, yani meteoroloji binası olarak yapılmış. Şu anda başka bir bakanlığın, Tarım Bakanlığı'nın, e, Orman Bakanlığı'nın pardon kullanmış olduğu bir bina ve onun yanındaki meteoroloji olarak ayrılmış. Fakat şu anda meteoroloji biliyorsunuz işlevini görmüyor artık. Burada şubesi de kapandı. Yaklaşık sekiz buçuk dönümlük yerimizde inşallah Yaşlı Bakım Rehabilitasyon Merkezi'ni çok yakında ihalesini açıyoruz. Tabii bu arada hep bunlar istihdamla ilgili konular konuşulduğunda Dursunbey'de nüfusun az olduğunu, eski öğrenci hareketlerinin fazla olduğunu, yine artık eski günlere nasıl döneriz diye sizlerin, vatandaşlarımızın bize serzenişlerinden yüksekokula yeni bölümler nasıl açabiliriz? Bunlarla ilgili çalışmalarımızı yaptık.
Bu konuda sağ olsun yüksek bürokratımız Dursun Bey'in evladı Sadi Güven abimiz, Yüksek Seçim Kurulu Başkanımız sağ olsun, bize her yönden, her konuda Ankara'daki olacak işlerle ilgili desteğini en iyi şekilde sağlıyor. Biz yöresel çalışmaları yapıyoruz, etütleri, projeleri, planları hazırlıyoruz ve yukarı bakanlığa gittiği zaman Sadi abimiz sağ olsun devreye giriyor ve bu konularda çalışmalarını yapıyor. O da onun da yardımlarıyla inşallah Balıkesir'den Senato'dan iki bölüm şu anda geçti. Yani geçen yıl zaten iş, iş sağlığı ve güvenliği bölümü Senato'dan geçmişti ama öğretim üyesi noksanlığından ötürü açamamışlardı. Bu yıl öğretim üyesi konusu da hallediliyor. Çağrıya çıktılar. Yeni bir bölüm. O konuda da bizim Ankara'da bürokraside bir arkadaşımız var. Orman Bakanlığı'nda şube müdürü Emin he, Emin Özal. Bu arkadaşımız da Dursun Bey'in damadı. Onunla tanışıyoruz. Onların Maliye Bakanlığı'ndan dört bin kadro istemişler. Orman Muhafaza Memurluğu için. Biraz da bizi bu harekete geçirdi. Her yıl için bin kadro ve Türkiye'de bu okullardan çok yok. İnşallah Balıkesir Senatosu'ndan geçti. Şimdi de YÖK Genel Kurulu'ndan dediğim gibi Sadi abimin yardımıyla geçiyor ve inşallah önümüzdeki yıl Ormancılık Yüksekokulu'nu da burada o bölümü de açıyoruz. yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz kırk öğrenciyle başlayacak. İki yılda bir artı dört yüz seksen öğrenciyle inşallah burası bir ivme, bir hareket kazanmış olacak. Tabii her zaman sizlerin bize söylediği geçmiş dönemde sekiz yüz dokuz yüz öğrenciden niye şu anda üç yüz öğrencilere düştü diye bunu konuşuyoruz. Fakat bu sadece Dursunbey ilçesinin Dursunbey Meslek Yüksekokulu'nun bir sorunu değil arkadaşlar. Bütün ilçelerdeki meslek yüksekokullarında bu, bu şekilde bir sorun var. Bırakın iki yıllık meslek yüksekokullarını, inanın çoğu üniversite dört yıllık bölümlerini şu anda dolduramıyor. Niye? Çünkü bin dokuz yüz seksenlerde Türkiye'de olan yirmi yedi üniversite şimdi yüzü geçmiş bir şekilde. Her yerde üniversite var. Vatandaş Dursun Bey'e iki yıllık okula İstanbul'dan evladını gönderip ayda bin lira bin beş yüz lira masraf yapacağıma diyor. İstanbul'da ayağımda okuturum, bin beş yüz lira okula para veririm ve burada okuturum iki yıllık dört yıllık bölümü. Bizim yani yeni bölümlerden ziyade bu tip bir sıkıntıdan ötürü de öğrenci popülasyonunda, öğrenci nüfusunda ciddi bir azalma var. İnanın bazı dört yıllık fen edebiyat fakülteleri üç yıldır öğrenci kabul edemedikleri için bu bahsettiğim de Ankara'da ve bölümlerini kapatmak zorunda kalıyorlar. İnşallah iki bölümle bu sene yüksekokulumuz faaliyete geçiyor.
Tabii Ankara'da İmam Hatip Ortaokulu ile ilgili çeşitli temaslarımız oldu. Şu anda İmam Hatip Ortaokulu'nun beş yüz yirmi beş öğrencisi var ve çok kısıtlı imkanlarla burada eğitim yapılıyor. İnşallah önümüzdeki yıl İmam Hatip Ortaokulu'nu yapıyoruz. İmam Hatip Lisesi de biliyorsunuz ihalesi bitti. Sevincilik bölgesinde yaklaşık doksan dönümlük yerde yurduyla, kapalı spor salonuyla, camisiyle çok güzel bir kampüs alanı. Tabii bize de belediyeye burada düşen en büyük görevlerden bir tanesi de İmam Hatip Okulu'nun olmayan yolunu açmamız gerekiyor. Yani şu anda maalesef İmam Hatip olarak bölgenin doğru düzgün yolu yok. Bazı yerlerde çok dar, e, kadastral yolları var. Bu yolları da bir an önce vatandaşlarımızın da hoşgörüsüne sığınarak onlardan bedelli bedelsiz alarak inşallah çok yakın zamanda İmam Hatip'in yoluna da başlıyoruz. Tabii bizim haftalardır sizlere söylemiş olduğumuz, belki aylardır konuşmuş olduğumuz organize sanayi konumuz var. Organize sanayi konusunda da belli bir aşamaya elhamdülillah geldik. Bu gelmiş olduğumuz aşamanın ben en son aşamasını sizlere bir söylemek istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz biz bu işi yirmi yedi Şubat iki bin on beş tarihinde ilk başvurumuzu yaptık. Yani daha bir yıl bile olmadı. Ve Sanayi Bölgeleri Genel Müdürlüğü'ne bunları yaptık. Ondan sonra bir sürü aşamalardan geçti. Kurum görüşleri yedinci ayda çıktı bizim biliyorsunuz. yedinci ayda hatta bu salonda bir toplantı yapıldı. otuz tane kurumun toplantısı yapıldı, e, yetkilileriyle beraber ve buradan yirmi sekiz yedide yapılan toplantıdan sonra yirmi sekiz sekizde, yani Ağustos ayında da bir ay zarfında, e, itirazlar gelmediği için yerimiz ve planlama aşamasında, e, organize sanayi ÇED gerektirmediğine dair bu, e, Ağustos ayında çevre etki değer raporumuz geldi. Ve Gıda Tarım Hayvancılık İl Müdürlüğü'ne başvurduk. Çünkü burası mera olarak gözüküyor. Şimdi bazen piyasada arkadaşlardan duyuyoruz. Bu bin dönümlük arazinin içerisinde vatandaşın işte beş yüz dönüm, altı yüz dönüm arazisi varmış diye bize bazen tepkiler geliyor. Arkadaşlar bunu hesaplattırdık. bin yirmi dönümün içerisinde sadece altmış beş dönem, altmış beş dönüm vatandaşın arazisi var. Artık onlar da bir şekilde ondan fedakarlık yapacaklar ve inşallah buraya organize sanayimizi çok yakın zamanda kuracağız. Tabii Bizim şu anda mera ve ot bedellerini yatırmamız gerekiyor. Yani burada meralar bir, iki, üç, dördüncü sınıfa ayrılıyor. Her birinin on yıllık ot bedelini hesaplarsanız eğer birinci sınıf mera çıkarsa bir milyon lira civarında buraya bir bedel yatırmamız gerekiyor. İkinci sınıf, üçüncü sınıf, biz en son inşallah burası zaten çok verimli bir arazi değil. Dördüncü sınıf ot bedeline karar verilirse yaklaşık şu anda iki yüz bin lira civarında buradan on yıllık ot bedeli karşılığında bizlerin bir bedel yatırması gerekiyor. Tabii bu organize sanayiler müteşebbis heyeti ve yönetim kuruluyla kuruluyor biliyorsunuz. Yani bizim şu anda e, bir ay içerisinde inşallah müteşebbis ve yönetim kurulunu kurmak için faaliyete geçiyoruz. Bunun içerisinde o bölgedeki ticaret odası, sanayi odası veya esnaf odasının başkanları, o bölgenin belediye başkanı, valisi, kaymakamı, büyükşehir belediye başkanı ve orada fabrika yapması istekte bulunan iş adamlarından oluşan yaklaşık bir sekiz on kişilik müteşebbis heyeti ve altı kişilikten bir yönetim kurulu. İnşallah bu yönetim kurulunu da kurduktan sonra parselasyon projelerini de yaparak oradaki arazilerimizi satmaya başlayacağız. Yani her zaman söylediğimiz gibi bazı, e, bunun normal bir seyri beş altı yıllık bir seyir. Yani bin dokuz yüz yetmiş dörtlerde başlayan Balıkesir'deki organize sanayi serüveni iki bin iki yılında, iki bin üç yılında sonuçlandı. Ama biz inşallah iki bin on dokuzdan önce her zaman söylediğimiz gibi hatta iki bin on yedi en geç iki bin on sekizde burada birkaç tane inşallah fabrikanın bacanın, bacasının tüttüğünü hep birlikte göreceğiz. Tabii en son, e, şeye gittiğimizde, Ankara'ya gittiğimizde yine sağ olsun Sadi abimizin yardımıyla yeni bir emniyet binasının yapılması ile ilgili bakanlıktan olur alındı ve inşallah Dursunbey'e yeni bir emniyet müdürlüğü ve hizmet binası yapılacak. Bunun yanında bunun içerisine şehir içinin emniyetini sağlamak için MOBESE sistemi dediğimiz kamera sistemlerinde kattık. Onlara da yardımcı olabileceklerini söylediler. İnşallah önümüzdeki günlerde yer tahsisi konusunda bir problem oldu. Biz kaymakamlığın yanındaki yeri düşürmüştük. Orasında çok dar geldiğini, e, Ankara'dan gelen heyet, heyet bize bu şekilde söyleyince biz başka bir yer, yer bulduk. İnşallah oraya yeni emniyet binası bir şekilde hallolacak. Tabii bu arada, e, şu anda ihalesini beklediğimiz ve ihalesi hazır olan bizim yol olayımız var.
Biliyorsunuz Kepsut, Dursun, e, Balıkesir Kepsut arası yirmi beş kilometre. Bu karayolcuların tabiriyle sıfır yirmi beş dediğimiz yer şu anda ham bir vaziyette. Hiçbir çalışma yok. Ve bizim Kepsut Dursunbey arasında kırk ve kırk beşinci kilometrelerde biliyorsunuz Akbaşları geçtikten sonra ve o Akçagüney sırtlarına kadar oralarda şu anda bir çalışma yok. kırk ikinci kilometrede biliyorsunuz bir üç yüz metrelik viyadük bir köprümüz. Ve Dursunbey'i sıfır kabul edersek buradan sıfır yirmi dokuz duble yol yapımı ve sıfır yüz dediğimiz buradan Tavşanlı bölgesine kadar bitümlü sıcak karışım yani B S K olarak ve sıfır yirmi dokuz da dahil olmak üzere ve bu yoldaki eksik kalan kısımların da sıcak olması ile ilgili şu anda ihale aş-, aşamasında ihale hazırlıkları yapıldı. İnşallah çok yakın zamanda ihalesi edilip havalar düzeldiğinde bu yolda süratli bir şekilde devam edecek. Yani bir taraftan da belediye çalışmalarının yanında Ankara temaslarımızda bunları da bir şekilde takip ediyoruz. Şimdi değerli arkadaşlarım, tabii sizlerin fikirlerine geldi sıra. Ben özellikle her konuda birlikte burada tartışabiliriz, konuşabiliriz. Önünüze not kağıtları bıraktık biliyorsunuz. Az önce de arkadaşımızın söylediği gibi buralara notlarınızı, hatta buralara telefon numaralarınızı bırakırsanız, e, bu tabii sizin tercihinize bağlı. Biz sizlere birebir bunlar, bu konularla ilgili de mutlaka döneriz. Yani bu toplantıyla sınırlı bir olay değil. Biliyorsunuz her zaman sizlerle beraberiz. Vakit buldukça sizlerin içine girmeye çalışıyoruz. Sorunları yerinde görmeye çalışıyoruz. Ama burada da birikmiş sorunlar, bildiğimiz işler, yani bu acaba benim isteğim çok mu uçuk olur? İşte bu, e, gibi düşünmeyin. Biz her türlü öneriye açığız. Bunları da değerlendirip sizlere birebir de dönebiliriz ve bunlarla ilgili çalışmalarımızı da yapabiliriz. Tabii bizim şu anda, e, geçici de olsa asfalt attığımız ve ta, e, adaylık dönemimizde söz verdiğimiz kaldırımlarla ilgili, cep parklarla ilgili biliyorsunuz çalışmalarımız var. Özellikle Devlet Caddesi'nde o büyük elektrik direklerinde kaldırmakla çok güzel bir, e, sürekli cep park alanımız çıktı. Panayır Caddesi'nde ve e, Emin Bey Caddesi'nde de oralarında çift yöne dönmesiyle ilgili sizlerle özel dost sohbetlerinde veya çeşitli platformlarda anlatmıştık. İnşallah önümüzdeki günlerde trafik komisyonu ile oturup şu anda zaman zaman çift yön çalıştığını görüyoruz. Fakat bunu tam olarak sağlıklı bir şekilde çift yön olması için levhasıyla, tabelasıyla, işte bir ay sağ tarafa park, bir ay, bir ay sol tarafa park şeklinde esnafımızı da çok mağdur etmeden, hiç değilse bir ay bir tarafta park olursa öbür ay da karşı tarafta olsun gibilerinden Buralarını hemen acil çift yöne çevirmemiz gerekiyor. Tabii bunlara çift yön giderken hepimizi ilgilendiren ondan sonraki caddelerimiz var. Bizim belediyenin önünden gidip de kent meydanına ulaşan cadde, işte Mollaoğlu Camii'nin önündeki cadde gibi caddelerimiz var. Buralarda da tek yön, çift yön, bunları da mutlaka sizlerle birlikte konuşmamız lazım. Ona göre karar vermemiz lazım. Tabii şu anda bizim dediğim gibi ilçelerimizin içerisinde bir bölü beş binlik dediğimiz şehrimizin nazım imar planları sadece Dursunbey'de eksik. Yani tamam, Kepsut'un bir bölümünde eksik olabilir, Balya'nın bir bölümünde eksik olabilir, Edremit'in yeni yerleşime açılan yerlerinde eksik olabilir. Ama Dursunbey'in tamamında hiç yapılmamış ve eksik. Biz biliyorsunuz yeni kanuna göre daha önceden bir bölü binlik dediğimiz haritalarla ilçe meclisi kararını alabiliyordu. Yani biz şuradan şu yolu geçirelim, burayı yeşil alana çevirelim, burayı imara alalım, burada katı şu şekilde yapalım. Şimdi artık bu aldığımız kararlar Balıkesir Büyükşehir Meclisi'ne gidiyor. Balıkesir Büyükşehir Meclisi'nde de bunlar bir bölü beş binlik planlara göre işlem görüyor. Bu sebepten bizim bir bölü beş binlik planlarımız eksikti. İnşallah üç ay içerisinde zemin etütleriyle beraber bunları hallediyoruz. Hallettiğimiz zaman da bizim Dursunbey'de geleceğe yönelik şehir içerisinde çeşitli planlamalar da yapmak zorundayız. Mesela biz gelen mühendislere, gelen kuruluşa hep şunları anlattık. Dedik ki bak bizim Dursunbey'in şu bölgeye, şu bölgeye, şu bölgeye doğru genişlemesi lazım, büyümesi lazım. İşte bütün şehirler batıya doğru büyür. Özellikle biz batıya doğru büyümek istiyoruz. Balıkesir bölgesine diye. Onların bütün karşılaşmışsınızdır esnaf olarak mutlaka sizin dükkanın önünden de geçmiştir. Bütün caddelerin, binaların ve Dursunbey'in fotoğraflarını çektiler. Ve bunların değerlendirmelerini yaptılar. Ne kadar binada şu anda duruluyor, ne kadar binada durulmuyor. Bunların bütün hesaplarını yaptılar. Ve bize söyledikleri şu: Dursunbey'i hiç genişletmeseniz dahi, hiçbir yere imara açmasanız dahi şu andaki mevcut yapısıyla yetmiş bin nüfusu Dursunbey barındırır. Çünkü sizin o kadar çok kentsel dönüşüme, o kadar çok durulmayan bina var ki. Onun için siz genişlemekten ziyade önce şehir içerisini bir kentsel dönüşüme sokup bunu halletmeniz lazım. Bize konuştukları, plan notu olarak düştükleri ve tavsiye ettikleri en önemli konulardan bir tanesi bu. Gerçekten öyle. Şu anda belediyenin arkası dahil olmak üzere, belediyeden üç Eylül İlkokulu'na doğru devam eden ve oradan bölünen adı olmak üzere o kadar boş ve atıl ve durulmayan binamız var ki.
Buraların bir çalışmalarını yaparak, buralarda ilgili bir kentsel dönüşüm başlatarak ki şu anda da kentsel dönüşümde biliyorsunuz riskli alanlar yönetmeliğinden sonra yeni çıkan riskli binalar yönetmeliği var. Hatta Dursunbey'de geçen hafta bir yerde tabelasını gördüm ben. Şu anda sahibi mensubu olduğunuz binayı Çevre Bakanlığı'na başvurarak oradan gelecek mühendislerin karot alıp binanın durulabilirliğiyle ilgili yapmış oldukları inceleme sonucunda bu bina durulamaz raporu verdiklerinde sizin o bina yapılasıya kadar kira desteğiniz dahil olmak üzere faizsiz kredi vermek kaydıyla ve bunlarla ilgili belediyelere bir lira harç ve vergi vermeden bu binaların çok daha ucuza ve kısa zamanda yapılması ile ilgili yeni kanun çıktı biliyorsunuz. Bunlarla ilgili bizim şu anda belediyemizin etüt proje biriminde bütün bilgiler hazır. Oralardan da bilgi edinebilirsiniz ki bu şahıslar, şirketler de bu işlerle ilgili zaten şu anda herkese çeşitli broşürler dağıtıyorlar ve dolaşıyorlar. Tabii dediğim gibi bu bizim için bir fırsat. Belki belediye toplu olarak oradaki on tane binanın elli tane varisiyle belki uğraşamaz. Uğraşsa bile muvaffak olamaz ama kişiler şahıs olarak tek başlarına benim binam riskli diye buralara başvurarak kendi binalarını bu şekilde vergisi olmadan, algısı olmadan ve uzun vadeli aynı TOKİ gibi faizsiz bir krediyle kendi başlarına halledebilirler. Tabii bizim bu şekilde sorgulanacak, konuşulacak, yapılacak çok çok yerimiz var. Mesela e, birkaç arkadaşımızla sohbet ederken özellikle bizim Dursunbey'in biliyorsunuz Yeni Çarşı diye bir bölgesi var. Burada bir, bir sürü esnaf arkadaşımızın dükkanı var. Buranın adı Yeni Çarşı. Niye? En son yapılan ve en düzenli bir çarşı olma, olma özelliğiyle. Bu bizim Yeni Çarşımızda eskiden bütün ayakkabıcısı, hanımlara yönelik iş satanlar, iş yapanlar ve esnaflarımızın çok kıymetli dükkanları vardı orada. Şimdi bakıyoruz oradaki kiraların durumuna. Orada bakıyoruz mülkler bazen el değiştiriyor satıldıkları fiyatlara. Bakıyoruz vatandaşın iş görmesine. on altı on yedi tane de kahve olmuş. Sokaklarda kahve, kahvelerin içi de kahve ve oradaki esnaf sadece o yeni çarşının, yani çarşı caminin arkasından bahsediyorum arkadaşlar. Sadece o yeni çarşının dışındaki dükkanlar kıymetli ve iş yapan dışındaki dükkanlar. Onun haricindeki içerideki dükkanların çoğu maalesef iş yapamıyor.
İşte dediğim geçen yarı şaka yarı gerçek arkadaşlara, orada mülkü olan arkadaşlara şunu söyledim. Bakın arkadaşlar, burada dedim imar bir kat. O iki kat olanların çoğu kaçak. Ha, yapılmış bina iki kat olarak zamanında da vermişler. Ama orada imar bir kat. O bir kat imarı gelin size beş kat imar yapalım dedim. Fakat aralardan birer blok kaldıralım. Geniş geniş caddelerin olduğu, üzerinde de beş kat, dört katının apartman veya e, daire olduğu yerler yapalım. Bu, bu çarşıya bir hareket getirelim dedim. Yani bakın biz bu teklifleri sizlere önümüzdeki günlerde sunacağız. Esnaf arkadaşlarımız da hazırlıklı olsun. Her zaman söylediğim gibi orada bir dükkanı var adamın içeride, belki mülk olarak satsa elli bin liraya zor satar. Kiraya vermişler, iki yüz lira kirayı zor alıyor. Ama o mülkün karşılığında o arkadaşımıza üst kattan iki artı bir daire, üç artı bir daire versen onun karşılığında belki dört yüz lira kira alacak ve mülkünün değeri elli bin liradan yüz bin liraya çıkacak en kötü. Bunların hesaplarını hep önünüze koyacağız. Buradaki arkadaşlarımızı, esnaflarımızı, tabii o bölgede olan arkadaşlar tabii şey yapmaya başladı şimdi, gülmeye başladılar ama bunu mutlaka teklif olarak sizlere sunacağız. Kabul ederseniz. Ve belki de orada yapılacak olan yüz yüz elli tane dairede kalacak olan insanlar bir taraftan da oradaki alttaki esnafları besleyecekler. Bunun da mutlaka fayda ve zarar olayını sizler benden daha iyi bilirsiniz esnaf olarak. Şimdi geçen hafta bir de A B Bakanlığı'na uğradık değerli arkadaşlar biz. Avrupa Birliği Bakanlığı. Hemen son sözümü toparlıyorum artık. Avrupa Birliği Bakanlığı'nda da özellikle şahıslara yönelik ve yerel idarelere yönelik, belediyelere yönelik çok müthiş büyük montanlı, her biri iki yüz üç yüz bin eurodan başlayan büyük projeler var. İnşallah bunlarla ilgili hazırlanıyoruz, çalışıyoruz. Sadece oradaki uzman bize bir saat briefing verdi ve biz şimdi Dursunbey Belediyesi'nden uzman arkadaşlarımızı bu konudaki etüt proje birimindeki arkadaşlarımızı oraya da bir inşallah eğitime göndereceğiz. Hem vatandaşları Avrupa Birliği projelerinden neler kazanabilir, hem belediyelerimiz neler kazanabilir, bunlarla ilgili eğitim çalışmasına gidecekler. İnanın bakıyoruz öyle büyük proje kullanan belediyeler e, ve şahıslar olmuş ki dediğim gibi en düşük proje yüz iki yüz bin eurodan başlıyor. Sadece proje hazırlamanın biraz çok e, uzun sürdüğünü ve projelerin kabulünün bir kalkınma ajansı gibi bir iki ayda sonuçlanmadığını, bazen altı ay bir yılı bulduğunu ama bunun sonucunda mutlaka bu projelerin karşılığında bu hibelerin yapıldığını bizlere izah ettiler. Mesela en son Balıkesir Belediye'mizin katı atık projesinde on yedi milyon karşılıksız Avrupa Birliği mesela fonundan para aktarıldı Balıkesir'e. Bunlarla ilgili çalışmalarımızı da yapıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlarım, az önce kaldırım çalışmaları derken burada e, aklıma gelmeyen, şu anda aklıma gelen bir konu oldu. Tabi bu kaldırım çalışmaları şu anda kaldırımlar daraldı. Yani çoğu yerde iki metreye sabitledik kaldırımları ama özellikle bizim devlet caddemizde kaldırımlar normal standardına getirildi, iki metre. Bizim özellikle bize gelen maillerde, bize gelen yazılarda Dursunbey'deki insanlarımız, hanım kardeşlerimizin bir şikayeti var. Esnafın kaldırım işgalleri. Bu kahve olarak da sandalye işgalleri dahil olmak üzere en fazla şikayetin geldiği konu bu. İkinci konu da esnaflarımızın kaldırım işgalleri. Yani bundan sonraki günlerde sizlerle birebir bu konuları mutlaka bir daha görüşeceğiz. Fakat mümkün olduğu kadar arkadaşlar kaldırımları yayalara bırakmamız gerekiyor. Kaldırımları çok geniş yapıldı zamanında. Kaldırımlar hep araba, araba garajı oldu biliyorsunuz. Herkes arabasını kaldırıma koydu. Biz şimdi bir arabanın kaldırımda duramayacağı şekilde iki metre olayına sabitledik. Fakat bundan sonra inşallah bu kaldırımlarda vatandaşlarımızın, esnaflarımızın işgalleri ve